Evet. Fortnite babacığı. O ne la? O dilime doladınız anasını satayım ya. Heh, bir de. Tabii babacığım. Heh, aferin. Dur lan dur. Allah. Aynen, hepiniz oraya gidin. Emir tamam, yayındayız.
Gözcü yerleştiriliyor.
Oo bir dakika. Oo bir dakika. Oo bir dakika. Emir. Canım. Duyuyor musun?
Düşmanlar ortada.
Spike ortada düştü.
Biri gitti. Silindi. Burası. Spike ortada. Burası.
Bir düşman kaldı.
Burası. Ah!
elli beş vurdum, alırsınız.
Alırız tabii.
Aferin sana.
Asıl sana aferin.
Anlamadım.
Herkesin aleti çalışıyor mu? İki kere kontrol edin lütfen. Hızlı hızlı. Tarek gitti. Alarm botu kuruluyor.
Balkon var, balkon var.
B'de düşman
Hı.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı.
Dolduruyorum. Burası.
Mid.
Ananı
Bir düşman kaldı. Spike ortada düştü.
B girişte. Double door tarafında. Şey yani.
Ayakta kalan son oyuncu.
Force'lamış ya.
Vandalı var Sage.
Ben yanlış info verdim. Orada benim de bir hatam var. Sorry.
İyiydi değil mi? Şimdi bir tur daha.
Teçhizat lazım. Teşekkür ederim. Gözcü yerleştiriliyor. Alarm botu çıktı.
Aleykümselam.
Jett Neon'la birlikte rushlasana, bana olduğu için konuşamıyor.
Kanka mid gidiyorum. Spike düştü.
Spike ortada düştü.
Ortada düşman var.
Kapan atladı sanırım.
Evet.
Helal. Mid var.
Aman koyayım.
Silah var mıydı onun?
Bir düşman kaldı.
Var var.
Var var.
Helal. Düştü.
<laughs> Eyvallah.
Beleş atış talimi.
Bizim Emir bana diyor sana kırmızı çok yakışıyor. Bu da bana yürüyor.
Chamber. Alacak mı bunu?
Tarek gitti. Alarm botu çıktı.
Ne oldu değil? Yok.
Konuşamıyor, banı var.
Tamam. Ne dedi ki?
Benle birlikte rushla dedi sana A mağaradan.
Okey. Bir dahaki.
B var, B var.
B'de düşman.
Sarma, sarmal bomba çıktı.
Dolduruyorum.
Aman oğlum silah attım korkudan.
Mid rain açılıyor. Kanka mid. Dikkat.
Bir düşman kaldı.
Hadi hadi hadi.
Spike B'de düştü.
Durun lan.
Tertemiz.
Gitti.
Böylesi görülmedi. Ne büyük onur. Ne gerekiyorsa yapılacak.
Aşırı büyük, aşırı büyük yazdığın için olabilir.
Gözcü yerleştiriliyor.
Ya bırak, korkudan adama silah fırlatıyorum mermi bitti diye.
Alarm botu kuruluyor.
Nereye ez oldu? Mouse'u geçeceğim geçeceğim. Yeni mouse aldım, ona alışmaya çalışıyorum. Amına kodu.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
B'de düşman var. Burası.
Bir düşman kaldı.
Bari küre alayım.
Kendin kaşı.
Rival altı yüz. Kablolu.
Teknoloji becerikli ellerde can bulur ve el elden üstündür.
Silah isteyen varsa atayım ya. Operatör falan.
Taret gitti. Alarm botu kuruluyor.
Ben bunları buraya atıyorum ama o reis gene bomba atacak.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Ananı s- Rival üç kullanıyoruz boşa.
Ah, kızdım ama.
Ayakta kalan son oyuncu.
Neon yüz kırk sekiz yedi hiç canı yok. Mid tarafındaydı. Alırsın.
Anlamadım.
Tuzağım yok edildi.
Helal.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Helal. İki canı var kanka. Üflesen ölecek.
Mid kanka. Sağda.
Son otuz saniye.
Aşağıdan dönüp bir vurmuyor mu şimdi onu? Kendi mid tarafında.
Dönmüş olabilir istiyorsan A'ya geç yavaştan.
Spike yerleştirildi.
Sesi de verdi.
Kutuya dikkat et.
Ulan ben o...
Kanka yüz kırk sekiz vurdum ya. Enti.
Yeniden savaşa. Ben yorulmadım. Ya siz?
Kimse de bana demiyor.
Buna danke.
Yok lan, oyunda görünüm yok. Oyun yakalama yok.
Gözcü yerleştiriliyor.
Var mıydı?
Alarm botu çıktı.
Operatör var.
Sarmal bomba yolda.
Ee, kanka mid ya açıldı.
Sarmal bomba çıktı.
Seç beni kaldırabilirsen güzel olur.
Bakacağız.
Sarmal bomba yolda.
Solu.
Sarmal bomba çıktı.
Dikkat dikkat!
Buldum.
Mid de var. Amanın.
Double door girdi Neon.
Sağa girdi kanka.
Görevin daha bitmedi.
Sağ da var, dikkat et.
Taretimiz gitti.
Aman o.
Ayakta kalan son oyuncu.
Mid var.
Oy, bir orası bir orası.
Tertemiz.
Neon çok hızlı oynadı bu sefer ya.
Botlarıma güvenebilirsiniz.
Aynen.
Bir kerecik arıza yaptılar. O arkadaş da kopan parmağını hiç aramadı yani.
Hadi bakayım şimdi onlar düşünsün. Hadi bakayım.
Bunu sağ ol. Taret gitti.
Uçalım.
Artık ölü sayılır.
İlk yukarıdan. İsotçu vuruyor.
Bir düşman kaldı.
Kanka arka geldi. Nereden vurdu bilmiyorum. Bizim base sanırım.
Arka dediğin.
Bizim base olabilir. Görmedim. Aynen bizim base'miş. Helal. Operatör baksana kanka, operatör olması lazım.
Yüzüme bak ve yanında olduğumu unutma.
Ata atabilir misin bana? Sağ.
Lan yok manyak, al şunu, ben silah aldım.
Teçhizat lazım.
Taret gitti. Bot dönüyor.
Reyna düştü. Bu da düştü.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Geçti.
Bir düşman kaldı.
Ah be, X bitti. yetmiş altı vurdum.
Bakıyorum da.
Ben kaçar.
Oğlum ben burada hiçbir şey yapamıyorum. Alışamadım daha. Al bunu. Neredesin? Sende de mi var? Operatör?
Aa, al kanka Chamber.
Ha var.
Silah iste alayım sen Chamber.
Oğlum üç operatör oldu.
Gözcü yerleştiriliyor.
A gelebilirler bu sefer.
Kör oldum ben. Ben bir bok yapamadım. Oha, Reyna'da da operatör var. A W P map'i mi oynuyoruz?
Ayakta kalan son oyuncu.
Oha.
Kanka koş üstlerine, verdik böyle.
Evet.
Karşılarında beni bulacaklar.
Bunu alacaksa al.
Tamam.
Tarek gitti.
Manyak Chamber. Double door var.
Mid.
Okey, dönüyorum.
Bu İsotçu izliyor abi.
Ortada görüldü.
Ya siktir. O öyle bir vuruş yok.
Bir düşman kaldı.
Camda, balkonda büyük ihtimal.
Pencere olabilir.
En son oradaydı.
Pencerede.
Aa!
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka oraya gelmeyecek bir daha Jet.
E hadi sen dinle.
Son otuz saniye.
E süre bitti ya. Bitmeyecek. Ya da deneyeyim ya.
Son on saniye.
Spike önünde zaten.
Hı, biliyorum.
Tek tabanca.
Ben olmasam ne yapacaktınız acaba?
Ben de Allah razı olsun.
Bu yarının son turu.
Sen de olmasan.
Beni konuşma. Nasılsa gidecek.
Fortnite babacı.
Gözcü yerleştiriliyor. Alarm botu kuruluyor.
Ben buradan gideceğim.
Düşmanlar yakında. Hadi mola bitti.
Manyak mısın oğlum? Ne yapıyorsun? Lan.
Madem oynamak istiyorsunuz.
B'de düşman var.
Mid de var.
Kanka iki kile var. Ne oldu haberin olsun.
Hadi bakalım.
Bir düşman kaldı.
Ah be ne yok.
Direnmeyi bırak.
Oğlum ben rezaletim.
Taraf değiştiriliyor.
Bakalım bizim için bu sefer ne planlamışlar.
Bence kazanmaya devam edelim.
Saldıranlar kazandı.
Aha, oyuncuyum.
Adım adım.
Ama bak kol yok. Yok, kol yok. Öğreneceğiz. Öğreneceğiz. Düzeleceğiz be. Ama Fortnite babacı oynamayacağız.